Bu rüzgar adayı kaçıracak kadar delilendiğine göre her bir şeyden haberi var demek ki.
Neyden haberi var İsmail?
Yusuf diyorum ya. Yani bu Rüzgar Bey'in adanın gönlünün Yusuf'a kaydığından haberi var ki kaçırdı diyorum.
Ha. Ya iyi de İsmail, dağ başı mı burası? Öyle kız istemeden zorla kaçırmak filan neymiş?
Üç kuruş paraları var ya, zenginler ya. Her bir şeyi yapabileceklerini zannediyorlar. O Nihal yok mu anaları? O da geçmiş karşıma diyor ki ailemden uzak dur. Ben dedim sen benim ailemden uzak dur. Verdim ağzının payını.
Oh, iyi etmişsin İsmail'im. Ağzına sağlık.
Hem suçlular hem güçlü yani.
He.
Yukarıda Allah biliyor ya. Ben o sarı kafayı ilk gördüğümden beri gözüm tutmadı. Yani adayla evlensin diye ha, şu kadarcık istemedim. Hep dedim bir sakatlık var bunda, al sana sakatlık işte. Sakat.
Aman neyse canım. Adamımız iyi ya. Sağ salim ayakta ya. Çok şükür.
Şükür şükür.